John Carpenter'ın The Thing filmi yalnızca korku türünün değil, modern anlatının en karanlık köşelerinden birini temsil eder. Burada korku tek bir yaratığın saldırısıyla sınırlı kalmaz. Doğrudan gerçeklik algısına, insan ilişkilerine ve varoluşun temellerine yönelik sarsıcı bir tehdit haline gelir. Film, Antarktika'nın sonsuz beyazlığında bir grup bilim insanının bilinmeyen bir varlıkla karşılaşması üzerine başlar. Ancak daha ilk dakikalardan itibaren anlarız ki tehdit, yalnızca fiziksel bir yok oluş değil, bilinmezliğin kendisidir. Filmin açılış sahnesinde Norveçli bilim insanlarının bir köpeği helikopterle takip edip vurmaya çalışması, seyirciyi doğrudan bilinmez bir gerilimin ortasında bırakır. Ne olduğunu anlamadan, kurallarını bilmediğimiz bir çatışmanın ortasına düşeriz. İşte The Thing'in yapısal korkusu tam olarak burada doğar. İzleyici karakterlerle birlikte hiçbir şeyi tam anlamaz. Bir adım geriden gelir ve her yeni bilgi zaten yerleşmiş korkuyu daha da derinleştirir. Köpek kamp alanına sığındığında ve Kurt Russell'ın canlandırdığı MacReady ve ekibi Norveç kampını incelemeye gittiğinde artık korkunun boyutu genişler. Bütün bir üs yerle bir olmuştur. Yanmış bedenler, patlamış binalar ve açıklanamayan deformasyonlar insan aklının sınırlarını zorlayan bir felaketin izlerini taşır. Burada Carpenter fiziksel harabenin ardında metafizik bir dehşet bırakır. Eğer Norveçliler böylesine bir yıkıma uğradıysa, karşılaştıkları şey sıradan bir tehditten çok daha büyük olmalıdır. Ekip Norveç kampından bir şey getirir. Yanmış, insan formuna benzeyen ama tamamen doğru görünmeyen bir ceset. Bu grotesk varlık artık filmi doğrudan bir kimlik krizinin içine sürükler. Soru açıktır. Bu yaratık insan mıydı? Değilse neydi? Ve daha korkuncu, bu varlık hala burada mı? Bir süre sonra köpeğin anormal davranışları karakterlerin ve izleyicinin korkusunu somutlaştırır. Bir gece köpeği diğer köpeklerle aynı kafese koyduklarında sahne dehşet verici bir dehşete dönüşür. Köpek grotesk bir şekilde form değiştirir. Diğer köpekleri yok etmeye çalışır. Burada fiziksel korku psikolojik korkuya köprü olur. Artık biliyoruz ki yaratık form değiştirebiliyor. Fakat henüz bilmediğimiz onun kimleri taklit etmiş olabileceği. Buradan sonra film klasik bir korku anlatısından saparak paranoyanın hikayesine dönüşür. Karakterler artık yalnızca dışarıdaki düşmana karşı değil, birbirlerine karşı da savaşmak zorundadır. Güven ilişkileri birer birer çözülür. Bannings'in o korkutucu sahnede yaratık tarafından ele geçirildiğini fark ettiklerinde ve onun insan formunda donmuş halini gördüklerinde ekip birbirlerine olan inançlarını da yitirir. Bannings bir zamanlar arkadaşlarıydı ama şimdi sadece taklit edilmiş bir kabuktan ibaretti. Bu farkındalık insan ruhunun en temel dayanağını kırar. Karşımdakinin kim olduğunu gerçekten bilebilir miyim?
Carpenter bu noktadan sonra anlatımı daha da klostrofobik hale getirir. Görsel dil, dar koridorlar, loş ışıklar ve çöküntü hissi üzerine kuruludur. Seyirci de karakterler gibi tuzağa düşer. Kimin güvenilir olduğunu bilmeksizin bu kapalı alanın içinde çaresizce bir çözüm arar. Blair karakteri bu bilinmezlikle yüzleşen ilk kişi olur. Yaratığın doğasını anlayınca hesaplamalar yapar. Eğer bu varlık karantina altına alınmazsa tüm dünya birkaç yıl içerisinde onun kopyası haline gelecektir. Blair'ın cinayete varan tepkisi, telsizleri yok etmesi, araçları sabote etmesi ilk bakışta delilik gibi görünse de aslında korkunun en rasyonel cevabıdır. Bilinmezliğin büyüklüğü öyle ezicidir ki Blair'ın verdiği aşırı tepkiler bile bir bakıma anlaşılır hale gelir. Film en ikonik sahnelerinden birine, kan testi sahnesine geldiğinde korkunun doğası daha da rafine bir hal alır. MacReady her bir karakterin kan örneğini test ederek kimin insan olduğunu anlamaya çalışır. Bu sahne yalnızca gerilim açısından değil, tematik açıdan da kritiktir. Çünkü burada Carpenter bilimsel yöntem ile varoluşsal bilinmezlik arasındaki gerilimi işler. Kan testi bilimsel bir doğrulama sunar ama bu test bile yaratığın doğasını tamamen kavrayamaz. İnsanlar güvenilir sonuçlara açtır ama burada güven bile bir petri kabına sıkıştırılmış kan damlasının tepkisine bağlıdır. Finale doğru kamp tam anlamıyla bir savaş alanına döner. Geriye kalan karakterler ya yaratık tarafından yok edilmiş ya da birbirlerine olan inançlarını tamamen kaybetmişlerdir. Kampın patlatılması, yaratığın yok edilmesi bir zafer gibi görünse de MacReady ve Childs'ın son sahnedeki karşılaşması bu zaferin ne kadar boş ve anlamsız olduğunu açık eder. İkisi de birbirlerinden şüphe duyar ama savaşacak enerjileri kalmamıştır. Yalnızca karların ortasında, bilinmezliğin soğuğunda ölümü beklerler. Film buraya kadar getirdiği tüm gerilimi çözümlenmemiş bir belirsizlikle sonlandırır. The Thing sadece fiziksel korkuyu değil, varoluşsal dehşeti de işler. Lovecraft'ın kozmik korku anlayışı burada sinematik bir karşılık bulur. İnsan, evrenin sonsuz bilinmezliği karşısında zavallı ve acizdir. Buradaki yaratık bilinmez bir doğadan gelir. Ne amacı anlaşılabilir ne de tamamen yok edilebilir. İnsan için ise tek gerçeklik, içinde bulunduğu korku ve çözümsüz şüphedir. Lovecraft'ın dünyasında korku kişisel bir tehdit değildir. Asıl korku, insanın önemini ve anlamını yitirdiği, anlaşılmaz varlıkların hüküm sürdüğü, uçsuz bucaksız bir evrende kendi varoluşunun mutlak anlamsızlığını fark ettiği o ürkütücü andır. Ve işte The Thing tam da bu ruhu sinemaya taşıyarak modern zamanın en saf kozmik korku anlatılarından birine dönüşür.
Korku bildiğimiz dünyanın paramparça olması değil. Asıl korku hiçbir zaman gerçekten ne olduğunu bilememek. Karşımızdaki yüzün, belki de kendi yüzümüzün ardında sonsuz bir yabancılık taşıdığını fark etmektir. Ve bu fark ediş yalnızca bireysel bir dehşet duygusu değil, evrensel bir çaresizlik ilanıdır. İnsanın evrenin kayıtsız ve uçsuz bucaksız yapısı karşısında ne kadar kırılgan olduğunu yüzümüze çarpar. Carpenter'ın kamerası bir laboratuvar ya da bir savaş alanı kurmaz. Aksine bize bilmenin ve tanımanın kendisinin bile imkansız olduğu bir uçurumu gösterir. The Thing'deki korku, insana doğrudan hedef alan bir kötülükten değil, anlayışımızın sınırlarını aşan bir varoluştan gelir. Yaratık bir canavar değildir, bir düşman değildir. O, tanıdık olanın sonsuz bir başkalığa dönüşmüş halidir. İnsan burada hem fiziksel hem zihinsel olarak çözülür. Bildiği her şey anlamını yitirir. Lovecraft hikayelerinde olduğu gibi bu filmde de korkulacak şey bir varlığın gücü değil, onun anlaşılmazlığıdır. Korku, düşmanın kim olduğunu bilmemekte, daha kötüsü kendimizin bile ne olduğundan artık emin olamamaktır. Bu yabancılaşma sadece başkalarına değil, kendi bedenimize, kendi kimliğimize yönelir. MacReady ve Childs'ın birbirlerine şüpheyle bakarak buz gibi geceyi bekledikleri final sahnesi bu umutsuzluğun ve bilinmezliğin zirvesidir. Ve belki de The Thing'in asıl başarısı şuradadır. Bize yalnızca yaratığın dehşetini değil, evrenin sessiz, kayıtsız ve boş doğasını hissettirir. Burada hiçbir adalet yoktur, hiçbir anlam yoktur, hiçbir kurtuluş yoktur. Sadece varlık ve yokluk arasındaki kırılgan bir sınırda sonsuz bir şüphe içinde titreyen insan kalır. The Thing, Lovecraft'ın yıllar önce yazdığı ama zamanın ötesine taşınan bir uyarıyı yeniden yankılar. Evren bize dost değildir ve eninde sonunda kendi yüzümüzün ardında bile tanıyamadığımız o şeyle baş başa kalacağız. İşte bu yüzden bu film sadece bir korku filmi değil, İnsanın evrendeki yerini, kimliğini, kırılgan sınırlarını ve bilmenin imkansızlığını anlatan bir ağıttır. Bize korkunun asıl kaynağının dışarıda değil, içeride, kendi bildiğimiz sandığımız şeylerin altında gizlenen o sonsuz bilinmezlikte olduğunu hatırlatır. Çünkü en büyük dehşet canavarlar değil, kendimize baktığımızda gördüğümüz o yabancı bakıştır.